Selamünaleyküm gençler. Videoya geçmeden önce bir hatırlatma yapacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Discord serverımız açılmıştır. Cross trade yani çapraz trade yapabilirsiniz. Muhteşem güzel bir sohbet ortamı vardır. Ondan sonra Roblox gruplarımızda güzel kıyafetler bulunmaktadır. İsterseniz videonun altında açıklama kısmı var. Oradan linklere ulaşabilirsiniz. İyi seyirler.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yeni gelen e, Klasik Sonic karakterini alacağız. Hemen yarışta başlığımız hazır. otuz ikinci doğum günü Sonic'in. O yüzden getirmişler bu karakteri. Klasik Sonic'ten tek farkı şapkalı olması. <laughs> Bir de böyle üstüne şey giymesi. Takım elbise giymesi. Son görevi de e, Metal Sonic'i sekiz kere yen bir yen diye bir görev var. O görevde kolay çünkü Metal Sonic çıkabiliyor. Metal Madness'ı zaten şu aralar bayağı veriliyor harita oylamasında. O yüzden gayet rahat, rahat yapabiliyorsunuz. Ve geldi. Üstte yazı çıktı. Şimdi Metal Sonic'le yarışacağız. Kazanırsak. Aslında böyle birinci olmaya gerek yok. Hani birinci olamazsınız bile Metal Sonic'e geçseniz yetiyor sayılıyor. Ben daha önce yanlışlıkla olmuştum ama Metal Sonic'e geçmiştim. Gene saymıştı. Yahu <laughs> altta yazı çıktı ya. Şeyi kazandın diye. Dur. Bittik. Yetişmemizin şu an imkanının yüzde bir olacağını biliyorum. Dur. Tamam. Heh. Ama bir şans be. Bir de şuradan. Oho gitti ki o bitti yani şu an. Ne olurdur. Bak ne olur. üç lira vereyim. <laughs> Ne olur say. Ne olur saysın. <laughs> Geçtim bence, geçtim ya. Saymayacak değil mi? Saymayacak. Bir dakika. Saydı. Oh, aldık. Aldık. <laughs> Beklemiyordum. Ucu ucuna. Klasik Sonic. Böyle bir iniş yaptı. Dur. Hemen kapayalım şeyi. Bizi atmasın oyuna. Şöyle hemen bir Yapalım. E-dance yazınca dediğim gibi şey oluyor. Böyle şey yapabiliyor. Böyle bekliyor. He, bu şey. E, Sonic'in normal oyununda da böyle. Sonic'in normal oyun, oyununda beklerseniz öyle bekliyor, böyle eline bakıyor saat varmış gibi. Sonra işte oyun baştan başlıyor. Yani çok bekletmememiz gerek. Bekleyeceksiniz de ana menüye geçip bekletin. Böyle yürüyor. Duruşu da şöyle aniden durdursak. Nasıl göstereceğim ki ben onu? Böyle yürüyor. Ben size nasıl göstereceğim ya? Heh. Şöyle yürürken aniden geri yaptığınızda düşüyor gibi oluyor, sonra geriye gidiyor. Öyle bir şey de var. Küçük böyle mavi, açık mavi şey yapıyor. Hızlanınca. Böyle dönüyor. Bunun sesleri de var da şimdi benim sesimi bastırır diye açamıyorum. Bunun sesleri de farklı. Ve şu geriye gidişte sesi <laughs> kulaklar bitiyor o an. Sonic'in eski oyunundan kalma hatıralar. Yani Sonic'in oyunlarını izledim, böyle yürüyordu zaten. Ellerini açarak düşüyor. Böyle yürüyor. Bugünün üçüncü videosu. Evet, tebrik edin beni, bir günde üç video. İşte telafi ediyoruz atmadığımız günleri. Birini sabah attım, uyanır uyanmaz. Diğerini öğlen attım, bunu da akşam atıyorum. Böylece üç öğün yemek gibi üç öğün <laughs> video. Öyle yapmamın sebebi hani sürekli sürekli bir anda yükleyince arka arkaya şey olabiliyor bazen. Ee, ben yoruluyorum en azından. Ve aynı anda nasıl üç video izleyeceksiniz? O yüzden saat saat atıyorum ki birini izleyin, sonra yenisini bekleyin. Sonra diğeri gelsin falan. Hani böyle saat saat atmak daha iyi. Böyle bir saatte bir değil de böyle birkaç saatte bir. Bir bakmışım video bir saat olmuş değil mi? Şey, bundan önce attığım günün ikinci videosu. Şu an bu arada bunlar e, atmadığım günlerin telafisi. O kadar şey yaptık. İki hafta boyunca doğru düzgün video atamadım. O yüzden dün gece bayağı uğraşarak üç, üç videoyu çıkarttım yani.
Şu önce Race Suit Sonic'i, sonra Race Suit Race nasıl okunuyorsa işte yarış takım elbiseli <laughs> nasıl takım elbiseli yarış ya hayır Rage Suit Jet'i aldım. Rage Suit e, Sonic bu. Bu da Rage Suit Jet. Bir de işte Tuxedo Tuxedo Classic Sonic. Gerçi bu böyle okunmuyor ama yani öyle. <laughs> Bunun ikinci görevi birazcık zordu. Çünkü ikinci görevde şöyle bir şey vardı. E diyordu ki e, hoverboard'da hareket yap, yani hareketler yap. O hareketler ya şöyle oluyordu, ya şu halkalardan geçerek oluyordu, ya da bilmiyorsanız söyleyeyim. Şöyle iki üç kere zıpladığınızda hoverboard'da bazen canınız gidebiliyor. Ee, yarışta canınız gidebiliyor böyle can şey ha mesela. Bazen canınız gidebiliyor ama can sıkıntı değil zaten, sınırsız can var. Hani henüz oyun onu getirmedi. İyi ki de getirmedi ki hiç inşallah getirmez. Hiç, <laughs> hiç getirmesin ya. Çok sıkıntı olur. Düşünsenize görev yapıyorsunuz. Yere çakıldınız diye canınız sıfırlanıyor. Veya yarışta falan. O zaman işte çok sıkıntı olurdu oyun. Böyle can şeyi çıkıyor bazen ama bu işte e, o şeyi sağlıyor. Gö- o hareketleri yapmayı sağlıyor. Yani sayıyor. Ben de öyle yaptım beş yüz tane. Bir yandan yarış oynarken bir yandan da onları yapıyordum. Yarıştan çıktığım gibi hemen e, zaten çok kişi yoktu. Hemen e, harita oyunu verir vermez o, o kısa süre içerisinde kasıyordum öyle. Böylece iki videoyu, hatta üç videoyu aynı anda şey yapabiliyordum. Bir yandan e, Race, Rage, Rage, Rage Suit Jet'in görevini yaparken bir yandan buna ticket kasıyordum, bilet kasıyordum. Bir yandan da bunun görevini yapıyordum. Üç tane şey aynı anda yapıyordum. Ve başardım, evet. üç günde üç video atmayı başardım bir günde. Artık size bir hafta video yok. <laughs> Güncelleme gelene kadar video yok. Ve o, ve o sırada güncelleme yarın gelir. Ya o zaman video ben, siz, ben size bu yaz tatili boyunca videoyu doyurmayı düşünüyorum. Böyle videoyu doya doya video izleyin. <laughs> Videoları boğacağım sizi. <laughs> Bir de farklı oyunlar çekmemi isteyenler var. Çekeriz, sıkıntı değil. Ama o çektiğimiz günler genel olarak şey, böyle artık full Sonic çekiyoruz ya. Atmadığım günler çekebilirim böyle. Mesela bir iki gün geçer. Video atmak istiyorumdur. O zamanlar işte farklı oyunlar çekebilirim. Böylece hem güncellemenin gelmesini beklerim, hem de siz videosuz kalmazsınız, sıkılmazsınız. Güzel fikirmiş. <laughs> Şimdi şey yapınca güzel fikir geldi. <laughs> Teşekkür ederiz bu arada onu yazana. O yorumu yazana. Uf. Böyle. Böyle. Ee, neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.